Merhaba sevgili seyirciler. Lütfen Artı Bir programına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir hanımefendiyi ağırlıyoruz. Benim de çok sevdiğim bir hanımefendi. E, sunucu ve haber spikeri Ece Pirim. Hoş geldin.
Hoş bulduk Şebnemciğim. Ben, ben de çok güzel bir hanımefendiye konuk oldum. Muhteşem bir beyefendiye konuk oldum. Harika bir program.
Evet.
Herkese sevgilerimi iletiyorum izleyicilerimize de.
Evet, çok güzel. Zaten her zaman beğeniyorum seni ama çok güzel giyinmişsin bu arada.
Bir tane.
Çok beğendim bu arada.
Sizler için. Her şey sizler için.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Bir tane.
Şimdi e, güzel bir...
Evet, ben de Ece'ye teşekkür ediyorum. Ee, her zaman programımız yanımızda. En büyük destekçilerinden biri.
Evet, evet. Ve benim ilk katıldığım, ilk katıldığım programda
Ee, onun için çok da seviyoruz.
Evet.
vardın, doğru. İlk
Tabii doğru.
Evet evet değil mi o zamandan bu zamana?
katıl üç sene önce.
Çok teşekkür ediyorum.
Ve
Ben onur duyuyorum hocam sizin programınızda olmaktan,
Sağ olun. Herkes sizin gibi, senin gibi
ve evet,
Şebnem'le, sevgili İnci
değil.
ilk programı hatırlıyorum Özgün'le birlikte, şarkıcı Özgün'le birlikte
Karaman'la. Evet gelmiştik.
Özgün evet gelmiş.
gelmişsiniz. Benim ilk programımdı.
O da çok keyifliydi.
Nereden nereye valla üç yılı geçti hatta.
Üç yıl oldu mu? Oldu.
Geçti değil mi?
Evet evet.
Zaman nasıl geçiyor?
Şimdi güzel bir V T R izleyelim. Haluk Levent'in doğaya mektup paylaşımı var. Bakalım ne demiş.
Evlerinde olduğu bu dönemde doğanın tekrar dünyayı ele geçirdiğine tanık olduk. Kaldırımda açan çiçekler, sokaklarda dolaşan hayvanlar, sahillere vuran yunuslar. Demek ki doğayı ne kadar çok özlemişiz ve doğa ne kadar çok önemli. Çünkü başka sen yok diyoruz doğa için. Bu nedenle haydi diyorum doğaya bir mektup yazalım. Öyle bir mektup olsun ki ona olan özlemimiz, ona olan sevgimiz, ona olan tutkumuz ortaya çıksın. Doğaya mektup ya da çünkü başka sen yok hashtagleriyle bizlere gönderin. Haydi bakalım.
Evet, doğaya mektup yazma çağrısında bulundu. Aslında çok güzel bir fikir.
Haluk Levent ismi oldu mu zaten mutlaka çok farklı ve çok değişik şeyler çıkacaktır eminim. Mesajları topluma e, e, her şey o kadar keyifli, o kadar güzel ki muhteşem bir insan.
Evet.
Sevgiler olsun buradan. Bize doğaya mektup yazalım.
Hakikaten
Doğa bize zaten gösterdi bir takım şeyleri şu dönemde.
çok güzel bir farkındalık aslında. Çünkü doğa, hani biz tamam konuşuyoruz ediyoruz doğayı ama hakikaten doğaya mektup yazdığın zaman yüzleşiyorsun doğayı, doğayla.
Evet. Evet.
Senin nesini seviyorsun, neden e, doğayla paylaşım yapıyorsun. Aslında çok güzel bir farkındalık. E, kim başlattı? Kendisinin başlattığı bir şey herhalde.
Bence kendisi başlattı mı hocam? Ben
Öyle bir şey mi?
Evet.
şey soruyorlar mesela, hiç ağaca sarıldın mı dediler geçen gün. Ben sarıldım mesela, ara ara giderim sarılırım, çiçeklerle konuşurum. E, hakikaten onlardan karşılıklı böyle bir enerji alıyorum. Bu farklı bir duygu.
Evet, bitkiler de çiçekler de konuşun diyorlar.
Bilmiyorum. Evet, evde daha çok açıyorlar, görüyorum yani.
Evet, ben onu hatırlıyorum. Teyzem Konuşuyordu. Ben de o zaman demiştim, küçüktüm.
<laughs> Ne oluyor?
Ay canım açtım da yavrum benim böyle konuşuyor konuşuyor. Ay ne güzel tatlı dedim ki bir insanla konuşuyor gibi <laughs> baktım, çiçeğiyle konuşuyor.
Çok kişi konuşur, çok kişi konuşur.
Çok ama hakikaten çiçekleri hep güzel açıyor onda. Çok bakım yani hakikaten çiçekler anlıyorlar.
Ee, anlıyorlar tabii.
Ya her şeyle sevgiyle, kendine karşı da sevgiyle şey yapman lazım. Her şeyi sevgiyle yaptığın zaman
O karşılığını veriyor mutlaka.
bunu veriyorsun. Aynen.
Ben buradan Haluk Levent'e teşekkür ediyorum.
Buna ben inanıyorum.
Benim öğrencimdi. Ben
Evet hocam.
Sizi maşallah
ilk... <laughs>
Hocam vallahi.
kimin öğrencisi
Eh.
Ve ben o zamanlar K M P'de ilk televizyon, Kartal Mahtap ve Pendik demek, K M P diye bir televizyon
değildi.
Aha.
vardı. Ama böyle uydurma bir yerde, yani bir hanın en üst katında bir kanal. Ben de orada program yapıyorum. İşte ilk televizyon tecrübem. Haluk da benim öğrencim ya. O zaman Haluk çok da ünlü, en ünlü olduğu zamanlar falan. Haluk'u çağırdım. Gelirim hocam dedi. Kanal inanmadı. <laughs> Dediler buraya gelir mi dediler.
Evet.
Ha.
<laughs> Şeylere çıkmıyor, en büyük kanallara dediler. Biz burada. Haluk geldi tabii. <laughs> Gelince şaşkına dönmüşlerdi.
Yani.
Doğru.
Sonra benim çok yakın arkadaşım Kriton Curi'yi bir uçakta seyahat ederken kalp krizinden kaybettik Budapeşte'de de.
Hmm.
Ondan sonra ben onun için bir konser organize ettim. Boğaziçi Üniversitesi'nde. Ve Haluk, kendisine teşekkür ederim. Orkestrasıyla birlikte geldi. Bir kuruş para almadığı gibi destek de oldu. Ayrıca Füsun Önal, Esin Afşar, Leman Sam ve Mor Ötesi gibi gruplar da ücretsiz çıktılar. Ve o parayla, orada toplanan parayla Kriton Curi Parkı yapıldı. Bilmiyorum hatırlar mısın? Bostancı'da hala e, o, o benim organize ettiğim konserde.
Hmm, çok güzel. Evet, evet, evet. Aa, onu.
Ben de sunuculuk yaptım güzelce o konserde.
Hmm.
Ay hocam o
Tabii çok kalabalık oldu tabii Boğaziçi Üniversitesi'nde bu kadar ünlü bir arada. Ee, ilk yarıda hepsi çıktılar. İkinci yarıda tamamen Haluk Levent Orkestrası ile konser verdiydi.
Hmm.
Hiç unutmam.
ne güzel şeylere imza atıyorsunuz hocam.
O şey e, bir de Haluk Levent'in de hakikaten sosyal sorumluluk projelerine çok değer veriyor. Çok sosyal yanı çok fazla, onu ben fark ettim.
Çok.
Empati kurarak hemen yardım etme, yardımsever bir kişi diye yani ben gördüğüm kadarıyla. Bir kere tanışma fırsatım oldu seneler evvel. Az bir şey muhabbetimiz oldu. Çok fazla derin olmadı.
Ya özellikle böyle bir dönemde bir anımı anlatacağım. Şimdi
Buyur
Ha tabii.
bu pandemi döneminde e, bir yaşlı bir beyefendi gördük.
tabii. Buyur Ece.
E, bu sokağa çıkma yasağı olan dönemde işte e, şey yapılıyor. E, bir, bir ihtiyacı varmış bir şeylere ve herkes çalışırken o işte ayakkabı boyacılığı bir şey yapıyor.
Hı hı.
Ay ben çok etkilendim buradan. Haberimizde de verdik biz işte haber programımızda.
Evet.
E, dedi ki nasıl yardımcı olabiliriz acaba? İşte e, nereye ulaştıralım edelim. Bir şekilde kendisi de devreye girdi ve derhal elini uzattı. Gereken her şey yapıldı biliyor musunuz? Bakın bu son dönemde de hiç onların peşini
Hmm.
Haluk mu yaptı?
bırakmıyor. Evet.
Hı.
Yani dedik ki işte Haluk Levent yani hakikaten gani gani dönsün yani ona yaptığı bütün iyilikler, güzellikler, muhteşem bir kulvarda muhteşem bir e, tarzı var yani yediden yetmişe herkes hakikaten çok saygı duyuyor.
Evet, öyle bir şey var hakikaten. Hmm.
Hı.
Ne güzel böyle şeyler, örnekler.
Evet, e, senin de e, sosyal medya paylaşımlarını bir geçelim.
Evet Ece.
Senin de evet, sen de hayvan severliğin var senin de, değil mi?
Ay evet hocam, ez.
Evet.
Çok çok deli oldum. Yani çok sevdiğim bir fotoğrafı seçmişsiniz. Çok teşekkür ederim bu arada.
Çok güzel fotoğraf. İnci Hanım'ımız, bizim ekibimiz güzel çalışıyor arkadaşlar.
İnci Karaman yönetmenimi öpüyorum.
Evet.
Bir tane evet.
Bir tane daha fotoğraf. Bu da güzel bir fotoğraf.
<laughs> Kediler, köpekler hepsi.
Bunlar e, dış, bunlar hepsi senin herhalde.
Vallahi hepsi hepsi benim. Dışarıda ne var ne yoksa hepsine bayılıyorum. Gerçekten evimizde de var zaten, besliyoruz.
Hı hı. Ne besliyorsunuz?
Ee, hem köpek besledik hem de e, kedimiz var şimdi.
Abi? Hmm.
Ee, biz ailece öyleyiz. Annemin de var. Bir de ben e, doğaya bak işte bu e, annemin kedisi. E, onunla da beraberiz.
Hmm.
Hepsi benim kardeşimin var, benim var. E, vallahi çok seviyorum. Yani hocam da bilir daha öncesinde ben inanılmaz düşkünüm yani sokak canlılarına, hayvanlarına. Böyle zamanda o dostlarımıza destek olmamız gerekiyor. Elimden geleni yapıyorum. Onların verdiği o enerji, o güzellik, yani merhamet. Yani Şebnem hep şunu söylüyorum.
Hmm.
Tamam herkes sevmeyebilir ya da sağlık açısından bir e, ne bileyim e, zararı olabilir, alerjisi olabilir. Ama bir de zarar veriyorlar ve o zarar verenlere ya yemin ediyorum o kadar
Ha evet.
Vallahi şimdi ben bunu kameraya göstermeyeyim, size göstereyim sadece.
e, üzülüyorum ki. Aha.
Dün gece bütün uyuyamadım.
Ay bana göstermeyin.
Ah işte ben de, ay işte ben de yani diyorum ki ya sevmeyebilirsiniz bari Allah aşkına zarar vermeyin.
Ay.
Ya iyiliğinizi geçtik yani
Evet, o kadar.
Bir de köpeklerini, bu bir haber vardı ya, spaya köpek saldırtan bir genç haberi vardı.
iyiliğinizden. Ay
Bu, bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Şu anda orada görüntüleri var.
Bundan
Ya
sormam, bu da
zevk alıyorlar onu.
o nasıl bir şey? Yani bu bunu bilerek bir de çekiyorlar.
bilerek yapıyorlar ve çekiyorlar. Bir de bir de
Ha bilerek onu da yapmadan çekmek ne demek? Orada kurtarmaya çalışırsın değil mi?
siz sosyal medya
Hani sanki birisi orada ölüyor, çekiyorsun yani.
kaç kişi birden yani bir tanesinin mi aklı çalışmıyor?
Hmm.
Ee, bayağı bir şey yapıyorum ben, verip veriştiriyorum.
Çok enteresan. Başka bir kafa yapısı, farklı bir yapı.
Nasıl bir ruh?
Hani o ben ona aynı kanı ya da aynı şeyi taşımak istemem yani <laughs> Allah korusun öyle.
Aynı nefesi, aynı havayı nasıl soluyoruz bilmiyoruz yani.
Evet ve ve ama küçük ama şey
Şunun sevimine bak.
Ay bakar mısınız?
ölmüş anne anne yaşamış, hatta anne e, bu Haytap e, anne eşek Bursa'daki Haytap Emekli Hayvanlar Çiftliği'ne götürülmüş. O kurtarılmış ama yavrusu kan kaybından ölmüş.
Hı? Ay Allah'ım yarabbim.
Ay, o, o psikolojik o, o hayvanın psikolojisi kötü, anne anne psikolojisi o, o onun
Buna hesap veremeyecekler. Hesap veremeyecekler buna.
Ya.
psikolojisi, onun da psikolojisi var. Sanki yok mu?
Olmaz olur mu? Unutmaz.
Bir e, insana bir kere birisine bir hayvanın adını söyleyerek yani hakaret etmek son derece saçma, son derece anlamsız, abesle
Bilerek hakaret etmek hiç.
Doğru.
iştigal. Ben sadece çok kızdığım insanlara ne, türü belirlenemeyen cins diyorum ya da yaratık falan diyorum yani.
Evet.
Başka diyeceğim şey bir hayvanla niye?
Hı hı.
Almanca'da var mı öyle bir küfür? Bir düşün bakalım yani böyle birine.
Domuz, domuz hani var. Ee,
Domuzun ne suçu var? O da aynı şekilde.
evet, ondan da suçu ne var ama e, ama ayı denir, beya, beyar denilmez. Beya, du beya. Be, yok komik olur. <laughs> Yani, <laughs> sen be.
Bak yok, bazı birçok insanda o küfür değil yani.
E, yok, düşünüyorum da şu anda.
Yok yani.
Du ez, ha du Esel diyorlar. Ay seni eşek. Ama Çok hakaret değil ama şapşal seni, seni şapşal seni.
O espri bari.
Ha, du Esel. Hani çok iyi şey değil.
Evet.
Şapşal demek onu şapşal daha ki hafif.
Daha sevimli.
Doğru, daha hafif, daha sevimli, evet.
Bizde bayağı kar sayılıyor yani. Değil mi?
Vallahi
Ama ayı dedik, ayı izleyelim mi?
<laughs>
Bakalım ne yapıyormuş.
bakayım. Ay evet, bu da çok süper bir şey.
Evet. Ne güzel gidişine bak.
Şeyi düzelt. <laughs>
Bak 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 Ece.
Evet, buradan izliyorum.
Düzeltiyor. Oh. <laughs>
Onu görmüş, gelip gidiyor.
Bak o onu rahatsız etti resmen ya.
Düzeltti.
Onu görmüş bu böyle olmalı diye. Kafasında o nasıl bir şey, değil mi?
İlk gördüğün zaman.
İç, içgüdüsü.
İnsanı deyip şey yapmamak lazım işte. Herkesin doğal, herkesin bir çalışma şeyi var. İşte bunu akıl edemeyen insanlar var yani.
Bunu, bunu şey diye paylaşmışlardı zaten.
<laughs>
Biz de haberlerimizde vermiştik.
Hı.
Ee, insanlara lütfen ayı diye hakaret etmeyin.
Hmm.
Bakın insanın yapmadığını bu hayvan yapıyor diye.
Evet.
Ee, yani hakikaten onların zekasıyla aklıyla da dalga geçmemek lazım. Ee, çünkü tabiatın da bizden, doğanın da zaten intikamı kötü oluyor sonrasında.
Evet. Ki evet, bu pandemi süreci sen işlerine devam ettin.
Ettik ettik, biz daha yoğun ettik.
Ee, evet. Bir de haber sunmaya devam ettin.
Aha. Biz sabah haberleri, sabah haber program e, yaptım işte bir üç dört ay kadar T V'ye başladığım zaman e, magazin haberlerinde bir moderatörlüğüm vardı.
Devam edin. Hmm. Hı hı. Hı hı.
Tayyar Işık Saçan'la beraber, sevgili Tayyar'la.
Hı hı.
Sonrasında normal e, kendi işime geçtim. Haber, haber program, evet öyle.
En sev, daha sevdiğin iş, evet, sevdiğin iş. Hı hı.
Sabah işte erken başlıyorduk güne tabii, beşte kalkıyoruz. Gece bütün haberleri hazırlamaya başlıyoruz. Bir üç dört saatlik uyku ama hep söylüyorum, Allah herkese sevdiği işi nasip etsin.
Doğru.
O enerjiyle öyle güne başlamak inanılmaz e, bir şey. E, işte bir sene sürdü, devam etti. Şimdi ara verdik, e, bir tatile girdik.
Hı hı.
Çünkü e, bu dönemde biz basın e, mensupları daha fazla, daha iki e, kat çalıştık. Çünkü e, ekibin yarısı evden çalıştı, yarısı izne ayrıldı.
Evet. Ben hep görüyordum hatta hatta hepimiz karantina altına geçtik.
Diziler miziler bitince.
Bir baktım o Ece çalışıyor <laughs> maşallah.
E, biz orada haberleri e, devam ettirdik.
Hı.
Çünkü o durmuyor yani, haberler oradan alınıyor
Haber e,
Haber
her şey.
doğru devam ettirmek zorunda, evet.
durmaz tabii.
Gündem oradan öğreniliyor. Ee, bir de olmayan arkadaşlarımızın yerine de elimizden geldiği kadar e, çaba sarf ettik. Ama ben zaten işimi çok sevdiğim için, hani sen de bilirsin, e, hocam da çok iyi bilir.
Hı.
E, Allah'a şükür, Allah hepimize işimizi, sevdiğimiz işi yapmayı nasip etsin, sağlık versin. Bu dönemde insanlara güzel bir şeyler de verebilmek, en azından bir, biraz da enerji verebilmek için hocam.
Doğru.
Çünkü hep çok ciddi, çok böyle iç karartıcı şekilde de başlamıyorduk biz sabaha. Daha bir enerjik, daha bir aydın.
Vallahi ben o şeylerden bıktım.
Hı.
E, açık konuşayım. O artık devamlı bu virüs hastalık hangi ülke hangi
İşte. Evet.
Ay evet.
tedbirleri aldı. Herkes de bıktı ama bir türlü
Evet.
Evet, onun için
haberlerde bıkmadılar. İngiltere'ye bağlanıyorlar, Fransa'ya, Almanya şunu yaptı, İtalya beni ilgilendirmiyor, bıktım. Bir ayda istemiyorum, hiç açmıyorum haberleri.
Bir de doğru yanlış Hepsi kafa
Bir de hangisi doğru,
Bilgiler çok.
karıştırıyor.
hangisi yanlış?
Bilgi kirliliği inanılmaz fazla.
Evet.
Çünkü Amerika'nın birçok yerine biz de bağlandık ama birçok arkadaşımız var. Daha sonrasında biz zaten o yeşil tabloyu herkes görüyor geceden. Her sabah uyanınca tekrar o tabloyu dayamanın hani bir alemi yok diye düşündük.
Hı.
Onun için daha yumuşatarak daha farklı böyle gündem gündeme girmeye başladık.
Hı. Hani evet, çok önemli gelişme varsa ama bazen öyle bir haber sunuyorlar ki sanki çok önemli bir şey olmuş gibi bakıyoruz. Aa, bir şey daha bildiğimiz şey ya da çok ufak bir değişiklikler ama hep o aynı konu üzerinden gidiyor.
Evet. Bir kurallara uyduk biz, ailece uyduk zaten. Hani işimiz gücümüz yok ya bir hava alayım da. Hayır, biraz insanların evde kalıp kendilerini keşfetme dönemiydi aslında bu.
Evet.
Ya da evde yıllardır yapmadığınız şeyler, bir araya gelmeyen aile üyeleri, birlikte belki aynı masada yemek yemek, bir kitap okumak, belki resim yapacaksınız, belki başka şeylere yeteneğiniz var.
Aynen.
Bunları keşfetme dönemiydi.
Doğru.
Biraz detoks yapmak, insanın kendine dönmesi de çok çok önemli. Yani işim dışında ben hiçbir zaman hiçbir yere gitmedim, gelmedim. Hani basın mensubuyuz.
Hı.
Hani istediğimiz anda dışarı çıkabiliyorduk ama hiç öyle bir şeye gerek duymadım. Bu böyle hepimiz için bir sınavdı aslında. Kendimce oturdum, hayatı sorguladım. Öyle torbalar gelsin de dışarıda üç saat bekleteyim de aşırı derecede bir hijyen yapayım da
Hiç öyle düşünmedim. Hiç.
Değil mi?
öyle bir şey yapmadım. Sadece söylenen kurallara uymaya çalıştım yeniden.
Reha Özcan'ı da biz konuk ettik. O da tamamen değil mi?
Hı.
Aynı şeyleri söyledi.
Hı hı.
Yani hepimiz aynı şeyleri söylüyoruz. Ben üç dört türlü dışarı çıkarabiliyorum.
Ya.
Birincisi hala aktif olarak üniversitede hocayım.
Evet.
İkinci hayvan besleme yetkilisiyim. O biliyorsun bana o hakkı veriyor.
Aa, o. Evet.
Üçüncüsü diplomatım.
Evet.
Dördüncüsü basın mensubuyum. Dört türlü dışarı çıkma hakkım var ama dışarı çıkıp ne yapacaksın? Bir hayvanları beslemek için çıkıyordum.
İşte yani.
Dediğimiz gibi yani bu dönemi daha çok kendimi yenilemek için. Şu dergiyi çıkardık. O bile bir...
Evet. Kitap okumak
Hı hı.
<laughs>
için kendinle, aileyle birlikte yani başka süre, şey yeni güzel faydaları da oldu bu e, pandemi süreci.
Dönemin bence kesinlikle oldu. Bir de şeye çok e, biliyorsunuz zaten hocam, bu dönemde böyle bir hemen bir yine hayvanlar üzerine yüklenildi ya.
Evet.
İşte ay evde kedi mi var, köpek mi var, onlardan geçer şu bu.
Onlardan geçer dediler.
Ya biz defalarca veteriner getirdik, şeyleri getirdik, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok
İşte ben, evet, kafa karıştırıyorlar.
Beni çağırmıyorsunuz programınıza.
diye diye. Siz başımızın üstüne hocam, siz yeter ki gelmek isteyin yani o kadar
<laughs> Çağırın geleyim seve seve. Şu
Beni de
üstüne.
anda daha iyi.
çağırmıyor. <laughs>
Sen başı, sen yoktun başımızın üstüne demek çağırmamak var ya size
<laughs> Çağırın gelirim tabii.
Hayır, Orhan Beyefendi çok izliyorum.
kalanlar feda <laughs> olsun. Ama bu dönemde ben de çok çırpındım yani kediden, köpekten aman sakın lütfen.
Evet.
Çok da insan bıraktı dışarı, yazık günah yani.
Ne kadar yanlış bir bilgi kirliliği
Yani evladını atabilir
Evet.
yani.
Şimdi bir V T R'miz var, onu da bir izleyelim.
misin sokağa, onun gibi bir şey.
Sonra üzerine bir konuşalım. E, ya da evet, Orhan Bey anlatacak galiba.
Ben anlatacağım.
Hah, tamam.
Şimdi bir şey önemli bir konu. Ben bunu YouTube kanalımda da anlattım ve çok da ilgi topladı. Şimdi bakın. Filmler görüyorsunuz. Amerikan, Alman, neyse Avustralya. Hiç farkında değil misiniz? İnsanlar yürür sonbaharda bütün yapraklar yerdedir.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Evet.
Hı hı hı.
Parklarda kimse dokunmaz.
Evet.
Çünkü yapraklar, dallar ve biçilmiş olan çim dünyanın en iyi organik gübrelerinden biridir.
Hı hı.
Bunlar orada bırakılır ve bizde toplanıyor. Çok ufacık bir tesis var. O da sadece gösteriş için, hani bizde var demek için. Onun dışındaki hepsi yakılıyor ve çöp oluyor.
Rusya'da tesis yapmışlar. Rusya'nın her şehrinde o dalları falan hani budananları alıyorlar, kırpıyorlar ve gübre olarak atıyorlar. Almanya'da ne yapılır?
Orada bırakılır. Hadi evet.
Bırakılır. Her yerde böyle.
Hep yerde görürüm, evet.
Bizim kadar bu işi aptalca yapan başka bir ülke yok. Bunları alıyoruz. Bir de bunlar da çöp olduğu için masraf yapıyoruz <laughs> bunları yok etmek için.
Evet.
Masraf, evet, yazık.
Halbuki bir de masraf yapılıyor.
Yakılıyor falan.
Onlar toplanıp ağaçların altına atılacak. Her seferinde çöpçülere gidiyorum, yalvarıyorum, yapmayın diyorum. Hocam ne yapalım diyorlar, istemiyorlar diyor, emir veriyorlar, haklısınız biliyoruz diyorlar, bu çok faydalı. Ne yapar?
Ha, evet.
Bak ben sana söyleyeyim, pH'ini ayarlar toprağın. Porozite dediğimiz yani gözeneklik.
Hı hı.
Toprakta bunlar ayarlar. Hayvanlar için bir sığınak ve yemektir.
Hmm.
Çok kurak günlerde ağacı o kuraklığı yansıtmaz. Çok soğuk günlerde, çok soğuk günlerde ağacı korur.
Nemlendiriyor biraz. Hı. Hmm.
Çok sıcakta da korur, çok soğukta da korur. Ve harika da bir göz zevki verir, öyle değil mi?
Korun.
Rengarenk şeyler.
Ay bence de.
Çok zor bir şey mi bu Allah aşkına? Hiç zor bir şey değil. Toplayacaklar, emir verilecek. Ondan sonra hocam diyor çöpçüler yazık. Bize söylesinler, biz seve seve yaparız diyorlar.
Ha, evet.
Ama herkes şikayet ediyormuş, yerde bir şey kalmayacak.
Allah Allah.
Yani,
Tabiattan geliyor sonuçta. Tabiatın kendisi zaten.
İşte ama o bilmiyor, sorgulamıyor. Onu şey gibi görüyor. Pislik gibi görüyorlar herhalde. Çöp gibi görüyorlar.
değil mi?
O böyle yerleşmiş. Halbuki onun bir şey olması lazım.
Bakın şimdi burada ben de geçen gün çektim
Tabiat.
Halbuki birisi şimdi bunu anlatsa.
bunu. Toplamış bunu, ne yapacak biliyor musun bunu? Yakacaklar.
Evet değil mi? Ona bakıyorum ben de.
Yakacaklar. Dedim.
Yani beni hiç rahatsız etmiyor. Yeşil olsun yeter ki, ama yeşil dışında tütün ürünüydü, oydu, buydu, her şeyi görüyoruz her yerde maalesef.
Evet. Bir tek
Ben ondan nefret
Ay evet.
yeşile bizim gücümüz yeşile geçiyor.
ediyorum. Ee, e, yani e, arabasından fırlatanları ben de hocam sizin gibi gördüm. Hocam çok kızıyor.
Aa evet.
Ben de böyle gereken bütün lafı sayıyorum yani yanlarından geçerken araçla filan.
Hmm.
Yapanı görürsem onlarla hiç değil.
Hayvan isimleriyle değil, hayvanlara hakaret oluyor. <laughs>
Ay, ay, ay.
Onlarla hiç sen evinde böyle misin diyorum. Yani bu nasıl bir şey?
Ay evet doğru.
Ay çok sinir.
Şimdi küçük bir reklam arası vereceğiz. Sonra konuşmamıza devam edeceğiz.
Tamam.